Merhabalar. Sesim neremden çıktı konusunda hiçbir fikrim yok. Ben Meriç Aras. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugünkü YouTube videomun konusu meme. Trans erkeklerin en büyük sorunu meme. Mememi nasıl saklayacağım? Mememden kurtulmak istiyorum. Böyle alıp bunları böyle tutup atasım var. Bu arada ojelerim nasıl? Sadece şunları yaptım. Canım çünkü onları istedi. Gerçi süremedim ama olsun. Neyse. Meme problemiyle ilgili nasıl saklamalıyım, neler yapmalıyım, neler yapmamalıyım. Bunlarla ilgili bir şeyler anlatacağım ve faydalı olacağını düşünüyorum. Dipnot, mememi göstereceğim. Yani neden göstereceğim konusunda hiçbir fikrim yok ama benim de memem var. Hani hep soruyorlar, memen mi var senin mi? Var. Ne yazık ki var. Bu arada hemen videoya başlamadan önce küçük bir şey söyleyeceğim. Her videomda size küçüklük fotoğrafımı gösteriyorum. Bugünkü küçüklük fotoğrafım bu. Çok tatlı değil mi? Evet. Meme. Meme demeyelim. Ya meme çok daha böyle sempatik, doğal geliyor meme. Göğüslerimizden bahsedelim. <coughs> Covid değil. Memede biliyorsunuz ki bazı trans erkeklerimiz ya sarıyor, yani genel olarak hepsi sarıyor ya da binder takıyor ameliyat olmamışlar için diyorum. Zaten diğerleri sadece ameliyat korsesi takıyor. Ya da korse takanlar var, sargı yapanlar var. Bedenleri küçükse bandaj yapanlar var ama onlar canı çok acıtır çıkartırken. Biliyorsunuz internet, sosyal medyanın üzerinde çok fazla binder satışı yapan yerler var. Bu yüzden diyeceğim şu ki binderi kullanma şekliniz çok önemli. Binderi nasıl kullanıyorsunuz? Ne zamanlar kullanıyorsunuz? Kaç saat üzerinizde duruyor? Bunlar gerçekten çok önemli şeyler. Yani binderi 24 saat boyunca üzerinizde durmaması lazım. 24-12 saat boyunca üzerinizde durmaması lazım. Zararlarını ve şeyleri, faydası yok pek. Sadece memeni saklıyor. O şekilde bir yerden başlayalım. Mememiz atıp koparamıyoruz. Ama bunları saklayabiliyoruz. Ben mesela binder kullanıyorum.
Ama şu an binderim küçük geldiği için yeni binder almayı düşünmüyorum. Ameliyat olmayı daha çok istekli bulunuyorum ve istiyorum ve olacağıma inanıyorum. Umarım herkesin başına böyle güzel bir şey gelir. Binderimiz, nereden alışveriş yapıyorsanız binder alışveriş aldım. Nereden alıyorsunuz işte. Üzerinizde durması gereken saat dilimi 3. Bilemedin 4. Diyelim sabah kalktın. Binderi giydin, dışarıya çıktın. Ne yapacaksın? İşte öğle vakti diyelim. Öğle vakti gezdin, arkadaşlarınla buluştun, sohbet ettin, çekirdek çiğnedin, kola içtin, bilmem ne. Eve geldin, o binderi atıp yani çıkarıp koyacaksın kenara. O binderle akşama kadar durmayacaksın. Neden durmayacaksın? Çünkü binderin bazı zararları var. Mesela sırtta şekil bozukluğu yapabilir. Kalbe baskı yapabilir. Yapıyor yani. Midede sorunlar yaratabilir. Çünkü göğsümüz, şöyle bir dakika göstereyim. Göğsümüz burada. Aşağı doğru kaydıkça öyle bütün böyle midemize ağrı yapabilir. O yüzden bir dakika. Ağrı yapabilir. O yüzden binderimizi eve gelince fırlatıyoruz. Atıyoruz. Memesiz gezeceğiz. Memesiz gezeceğiz, bindersiz gezeceğiz. Ama sonra bunu aile bireyleriniz görürse, aa işte benim çocuğum bak kız gibi davranıyor da bilmem ne de meme binderi takmıyor da bilmem ne de benim çocuğum kız aslındayken, öyle bir şey yok. Kız gibi olmam için gerçekten önceden bir kız olmam gerekiyordu. Ben bir erkeğim. Bu sadece benim bedenim değil. Bu bedeni değiştirmek için böyle aşamalar içindeyim. Böyle bir süreç içindeyim. Sonra bu binderi akşam yatmadan önce giymiyorsun. Neden giymiyorsun? Çünkü aynı sorunlar yine olabilir. Gerçekten sırtta şekil bozukluğu olursa arkadaşlar, ameliyat olduktan sonra o sırt bozukluğunu düzeltmek çok zor olur. Yani her ne kadar spor yaparsan yap yine de doğru bir hareket olmaz. Sadece dışarıdayken giyebilirsin. Onun haricinde peki giymeni tavsiye etmiyorum. Ben mesela sadece video çekeceğim için giyiyorum. Diğer türlü zaten annemle yaşıyorum. Çıkarıyorum. Rahat ol. Sal. Sal çemin neydi onlar? Çimenlere sal. Sonra Çünkü bunu yapma sebebim sizin kendi sağlığınız için arkadaşlar. Yani memelerin salkım salkım böyle sallanıyor olabilir ama boş verin. Sağlığınız için. Ameliyat olduktan sonraki düşünün. Mesela binderi taktıktan sonra görebiliyor musunuz? Heh. Bakın şurada bir fazlalık olur. Bu ödem. Tamam mı? Bunun ameliyat sonrasında buradan bu sarkıyor. Böyle bak. Görüyorsunuz değil mi? Burası böyle oluyor. Ameliyat sonrası için böyle olmaması için bu binderi sürekli takmamanızı tavsiye ediyorum. Peki illa bir şey takacağım ben rahatsız oluyorum dersen bunun için de bir tavsiyem var. Videodan çıkma. Ve bu arada size bir şey söyleyeceğim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve de yorum atmayı unutmayın. Sonra bekle getireceğim. Evet. Diyelim ki çok rahatsız oluyorsunuz ve bakkala giderken bile bu binderi takıyorsunuz. Takmayın binderi. 2 saniye, 5 dakika için göğüslerinizi bir şey yapmayın. Onun yerine pentiden ya da genellikle pentiden olur. Ya da işte kadın kıyafetleri, iç kıyafetleri satılan yerlerde şu şekilde spor atleti ya da şöyle bir şey var arkadaşlar. Binder gibi benziyor. Bakın gördünüz mü? Bunu giyiyorsunuz. Bedeniniz neyse işte. Bunun bedeni M'miş. Ama bana küçük geliyor. Ben L giyiyorum. M L arası bir şeymiş. Bunu giyiyorsun arkadaşlar. Gidip alabilirsiniz. Dediğim gibi şey diyebilirsiniz. Hani spor atleti değil de ne denebilir? Ben size şöyle fotoğrafını tutayım. Resmini tutayım. Siz bunu SS alın. Sonra bunun benzerinde bir şey var mı diyebilirsiniz. Çünkü adı aklıma gelmedi. Özür dilerim. Şöyle tutuyorum. Görünüyor mu? Şöyle bekle. Hı. Şöyle aldım mı SS? Bak al. Bir de böyle al.
Bence olmuştur. Bunu giyin arkadaşlar. Mis. Hem göğsünüz biraz daha aşağıda kalıyor ama çok baskı yapmıyor. Rahat oluyor. Hem de markete giderken yine üstüne zaten kış geldi. Ceketine giy. Kimsecikler görmüyor. Ben öyle yapıyorum. Ya da eve misafir geliyor. Hop misafir geliyor. Binder giymeliyim. İnsanlar bilmem görmemesi gerekiyor. Öyle bir düşünce olmasın, öyle bir şey yok. Giy bunu abi. Resmen bunu reklamı yapar gibi oldum ama hayır. Ben bunu nereden almışım? Penti'den almışım arkadaşlar. Penti Active diye almışım. Adı öyle yazıyor. Bunu giyiyorsun abi. Tamam mı? Bak. Mis. Üstüne zaten kalın bir şey giyiyorsun. Bitti. Gördünüz mü? Size mememi göstermek isterdim ama gösteremeyeceğim galiba. Önce benim bakmam gerekiyor memelerime. Heh. Bakın. Binder var zaten üstümde. Bu da atletim. Şöyle. Şurası şey ama olsun. Böyle, bu da binder. Ama aslında bunu şey olarak düşünebilirsiniz. Yani onu giyince de aynı şey. Hiç farkı yok. Atletim kaydı lan. Heh. Bu şekilde. Diyeceklerim bu kadar. Ekstra bir sorusu olan varsa bana yazabilir. Ama ek olarak şunu söylemek istiyorum. Asla sargı kullanmayın arkadaşlar. Sargı gerçekten müthiş derecede kötü. Efsane kötü. Yani asla öyle bir hata yapmayın. Dediğim gibi sadece binder kullanın. O da belli saatlerde. Akşam yatmadan önce takmıyorsunuz. Sabah takmıyorsunuz. Sadece dışarı takıyorsunuz. Bakkala giderken takmıyorsunuz. Onun yerine şunu alın. Takın. Emin olun binderden daha ucuzdur bu. Binder burada 90 lira, 70 lira falan. Bu en tutsa 50 liradır. Maddi durumda da iyidir. Spor atleti mi desem, yüzücü atleti, ya spor atleti aslında bu ya. Bunlar spor atleti diye geçiyor. Söyle yazabilirsiniz. Ya da söyleyeyim Penti'de çalışan elemana. Diyeceklerim bu kadar. Sargı yapmıyoruz. Binderi sürekli takmıyoruz. Ve bir gün bunlardan böyle kurtulacağız. İnancımız var. Güveniyoruz. Başaracağız. Kendinize şey yapın. Diyeceklerim bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.